Arkadaşlar, ben Sude ile beraber Evade oynuyorum. Tur bitti. Ne dediğini anlamadım. Sude'yi bulalım ya. Hangisini seçsek? Exit. Ben bunu açalım. Ben Sude'nin yanına gideyim bu arada bir de. Sudecik. Sude. Video mu çekiyorsun?
Hayır.
Ben çekiyorum. <laughs> Hadi bak. Şimdi buradaki canavarlarla çok güzel bir oyun oynayacağız. Kapıyı kapatır mısın? Tamam.
Parkur.
Ben seni bulmaya çalışacağım.
Aa, sen de kaçalım. Sen neredesin?
Ben mi canavarın doğacağı yere gidiyorum şu an. Seni gördüm. Dur. Labirentteyim şu an, dolaşıyorum. <laughs> Bak buradasın. Dur dur dur. Gitme. O kadar gitme.
Buradasın.
Gel şuradan. Gel. Beni takip et sen. Koşarken şöyle durmak için ne yap biliyor musun? Durmak için aşağıda şöyle eğilme tuşu var, ona bas. Şöyle bak, koş hop. Gel. Gel. Hadi bakalım.
Size bir atasa atladım
Ha? Uçacağım şimdi. Uy. Ben koşalım.
Nasıl söylüyorum?
Ne geliyor? Bir şey mi geliyor? <laughs> Ay. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ya sen de beni öldürdü. Sen de görünmezmiş bu.
Ben de şu an çok bir hız.
Ya sen de beni öldürdü. Neye basacağım? Menü.
Play'a bas varsa.
Play yok. Menüye mi basacağım?
Neredesin sen? Hayır.
Menü nerede?
Sen öldün, böyle yerlerde mi yatıyorsun?
Evet.
Bir dakika, seni bulacağım. Kardeşim. Seni bulmaya geliyorum. Zıplama da ekle sen de bir de.
Buradayım. Burada. Burada.
Neredesin? Zıpla, bana doğru gel.
Seni zıplayamıyorum, buradayım. Bak sen de dur orada.
Bana doğru gel. Tamam.
Buradayım ya, dışarıyorum.
Bir dakika, kurtaracağım şimdi seni. Bir dakika.
Öldüm.
Gerçekten mi?
Öldüm.
Ben seni kurtaracaktım.
Öldüm.
Play varsa yeniden play bas.
Ne var? Ne var? Oyna var. Bastı. Evet ama
Orada mısın?
üf, sen de ama ben izleyemiyorum.
Beni izle. <laughs> Beni izle.
Sen izliyorum şu an.
Neden? Ne oldu?
Dur, canavar sana doğru geliyor. Canavar.
Hayır, bana doğru gelmiyorlar.
Evet, canavar sana doğru geliyor galiba. Yok, gelmiyor gelmiyor.
Ben hiçbir şey geliyor.
Sen neredesin? Eyvah, öldürüyor. Evet. Canavar hiçbir
Oley. Yeni tur başladı, canavarlar gelmiyor. Sude.
Oyuna katıldım.
Sude merhaba, Sude merhaba. Gel. Gel Sude. Canavar doğacağı yer demişim tam da ya.
Gel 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 gel. Yok canavardan uzaklaşacak.
Burada canavar doğacak, biz de...
Ya.
Neredesin?
Da. Sen canavara doğru gidiyorsun.
Neredesin sen ya?
Buradayım bak ya. Arkanı dön ya.
Tamam, gördüm seni.
Şaka yapıyorum.
Niye gidiyorsun Sude oraya?
Katılmamız lazım. 2, 1. Sen hızlı kaç. Sen hızlı kaç.
Geldim, yürü. Şuradan.
Ben
Gel. Şuradan bas gaza. Dümdüz. <laughs> Neredesin Sude sen ya?
İçerideyim bak.
Gördüm seni. Geliyorum.
İçeride şu anda.
Bu oyun çok eğlenceli bir oyun.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Olur 15 abone olalım. 14 aboneyiz.
Ben zaten gideceğim, şaşırdım ya.
Bir 50 abone olsak.
Yani daha fazla video çekmek istiyoruz.
Suda bak buradasın, gel.
Hadi gel, gel şu içeri girelim.
Gel takip et beni. Bir dakika canavarlara bak.
Kendini yere atıyor ya, bu ne?
<laughs> Bu neymiş lan? Sen zıpla bir çok fazla zıplıyorum bak bir de hele koşarak. Wow.
Çok
Seni takip ediyorum ben, sen yürü.
arkadaşlar bu kişi yani bu oyunu yapan kim ya?
Evade çok güzel bence.
Evet, çok güzel arkadaşlar ya.
Muah, mükemmel. Benden fazla sen konuştun herhalde.
Evet, sen de sıra karıştı ya. Ben de çok konuştum.
Evet. Sus artık.
Arkadaşlar bu video öğretmenim izliyorsa oy, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? O ne lan? Arkadaşlar bu videoyu öğretmenim izliyorsa yani ne yapacağım?
Bir dakika seni kurtaracağım.
Ne yapacağım?
Kurtaracaktım seni. Niye çıktın?
Arkadaşlar bu videoyu öğretmenim izliyorsa tabii ki de
Sen de beni kurtarırdın ne güzel.
bu videoyu öğretmenim izliyorsa
Hop tut beni.
ne desem
Kanalımıza abone olsun.
hayır, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öğretmenim ne çıktı ya? Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. 14 aboneyiz. 13 abone var.
Neyse ben de menüye gideyim. Menüye bir daha basmayacağına söz ver.
Güzel.
Play'e bas.
Çıktım.
Ya.
Ay bu ne ya? Var şimdi.
Robux'um da yok hiç. Sıfır Robux.
Ben sadece izleyeceğim. Sanki sen hala yerde misin?
Aa, delete.
Sadece ben seni izleyemiyorum.
Çünkü ben özlüyorum.
Ay.
Belki tur başlayana kadar burada bekleyin siz. Evet arkadaşlar yeni tur başlamış. Benim haberim yok burada. Ben de seni de bulamıyorum. Neredesin? Sen de arkadaşlarla takılıyor mu orada? Yanında hiç arkadaş yok mu?
Evet, iki tane var.
Neredesin sen peki?
Birisi koruyucu. Böyle Emine. Hadi zaten başladı bak. Bu. Ay, buldum ben seni. Hareket etme olduğun yerden.
Bak zıplıyorum.
Geliyorum zaten. Bak geldim.
Ha gördüm. Gel. Gel bebişim buradayım.
Sen saçını niye gri?
Hem mi? Bakmaya çalışıyorum. Neyse boşver, benim saçım pembe. Pembe demiş. Uy. Sen ölmedin değil mi?
Bilmem. Sen öldün mü?
Evet.
Gel gel yanıma gel.
Öldüm ya. Bir çocuk bir tanesi beni taşıyor. Bir dakika kurtarıyor beni. Kurtar beni. Sen gel. Şurada sanki buradayım bak.
Tamam dur. Zaten olduğun yerde. Dur. Ben de öldüm. Ya bunlar hepsi şey yapıyor.
Arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ama part 2'si gelecek.
Ola.
Ve herkese görüşürüz.